Herkese yepyeni bir Metin iki videosundan selamlar arkadaşlar. Kanalın aynı zamanda ilk videosu da olacak. Uzun yıllar P V P oynamış birisiyim ama son zamanlarda artık T R'yi özlediğimi fark ettim ve YouTube'da da çok karşıma çıkıyordu T R videoları. Bu serimizde sıfırdan epsiz ve yardımsız bir şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar sizlerle beraber. Şöyle göstereyim, zaten hesapta seksen marka var. Hani onu da artık ileride belki ticaret camı çok ihtiyacımız olursa böyle tıkanırsak diye kullanırız diye düşünüyorum. Onun dışında herhangi bir app de yatırmayacağım, yardım da almayacağım. Ha, tabii ki de yerde gördüğümüz itemleri toplayacağız, edeceğiz. Onlar zaten olacak. Onun dışında bu seriye start vermiş bulunmaktayız. Epsiz ve yardımsız bir şekilde başlıyoruz. Bu serüvene sizler de tanıklık edeceksiniz. Umarım izlerken keyif alırsınız. Umarım eğlenirsiniz. Yemek yerken, uyumadan önce, otobüste, orada burada. İzlemesi çok zevkli oluyor. Kendim yaptığım için oradan biliyorum. Şimdi hiç vakit kaybetmeden hızlı bir şekilde E, metin kesmeye başlayacağım. Bir on level olduktan sonra köye gideceğim. Bir kral kaplanı beyaz bulmamız lazım. Yere atıyor genelde sandık açanlar. Ha, şöyle ilk metnimizi mesela, ama savaş metniymiş, kesemeyiz sanki. on on beş olduktan sonra C H bire geçip sandık açanların yere attığı itemleri alıp biraz çöpçülük yapacağız yani beyler ilk bölümden. Kusura bakmayın. Bol metin kesip biraz çöpçülük yapacağız. Ondan sonra videonun sonlarına doğru da bir pazar kurarız. Sonra videoyu sonlandırırız. Belki çıtırda bir artı basarız. Bakalım gidişat ne gösterecek. O zaman videoya geçelim. Evet, şöyle sizlerle beraber ilk metnimizi keselim eğer yatmazsak. İlk metnimizi kesiyoruz arkadaşlar. B K'mızı alalım hemen. Şimşek pençesi. Dursun bakalım bir. Hız kesmeden devam. Şimdi bir şehre gidip skill'leri alayım. Ondan sonra bir tekrardan devam edelim. Evet, şöyle skill'lerimizi aldık. İnşallah on yedide M bir yaparız. Bir daha uğraştıracak gibi hissediyorum şu an ama bakalım. Şöyle keskinliği fullleyelim. Şimdi beyler ben bir C H atayım. Bir sandık açan varsa bir yanına gideyim bakayım, bir kral kaplanı beyaz falan atarlarsa yere en azından metinleri hızlı bir şekilde kesmek için hemen tekrardan kaydı başlatacağım. Şimdilik görüşmek üzere. Evet beyler, kayda girmeyi unuttum ama bir sandık açan arkadaş vardı depo arkasında. Şöyle işte bir şeyler daha attı. Boynuzlu kask falan filan. Bir de kral kaplanı attı tabii, gördüğünüz gibi süresi de on dokuz gün yirmi saat. Hemen atınca çektim aldım ben de. Daha rahat olacağız, daha güzel olacağız. Daha hızlı keseceğiz metinleri. Şimdi bir metin arayışına giriyorum ben. Bir metin bulduktan sonra tekrardan kaydı başlatacağım. Evet beyler, uzun uğraşlar sonucu sonunda bir metin bulabildik. Birinci köyde gerçekten metin bulmak çok zor. Bir de event var şu an, küçük kutsama. Ondan dolayı metin bulmak aşırı zor. Şöyle hızlı bir şekilde bilgeliği de takayım bir yandan da. Bir yandan da seri bir şekilde on level alalım. on level kahramanlar silahıyla daha fazla hasar atalım. Evet. Metnin canını sıfıra indirip geliyorum. Artık şu metni gerçekten kesmek istiyorum. Oh be, hele şükür. Sonunda beyler on dakikadır metin uğraşıyorum. Yat kalk yat kalk. Hadi iki K I P.
Çöp. Hadi bir hava kılıcı bu metnin şerefine ver artık. Yarım saattir bu metinle uğraşıyorum ya. Kutsama. Güzel, tamam, üç buçuk dört M ediyordu yanlış hatırlamıyorsam. Kaldığımız yerden devam beyler metin farmına. Beyler hesap çok aşırı yattığı için şöyle bir birinci köye bir geldim, bir şehre bir geldim. Hani yere atılanları bir toplayıp satıp bir iç item yapmamız lazım kendimize. Çünkü gerçekten hesap hiç dayanmıyor. Çok sinir oldum. Bir tane metin buldum, kesemedim. iki saattir yatıp kalkıyorum. Şimdi hemen hızlı bir şekilde iç itemleri basıp ee, daha hızlı bir şekilde metinleri kesip sağlam bir şekilde kesmek istiyorum hızlı hızlı. Bunları pazara atarız ya belki. Bunlar bir kalsın. Bilmiyorum para ediyor mu etmiyor mu, bir sorarım birisine ama etmiyordur yüksek ihtimalle. Hatta şu hiç etmiyordur. Bunun adı ne olsun? Bir açalım bakalım. sıfır nokta dört T P çöp ama neyse artık yapacak bir şey yok. Aa, kitap sandım. Tamam, bunu da pazara sallarız. Bunu da pazara sallarız. Şimdi yüz yirmi sekiz K para var beyler. Bununla hemen bir içtemleri basıp ondan sonra metin farmına kaldığımız yerden devam edeceğiz. Metin bulduğumda kaydı başlatacağım. İçtemleri artı basmasını göstermek istemiyorum. İzletmek istemiyorum orayı size. Uzun sürecek çünkü. Kaydı tekrar başlattığımda görüşmek üzere. Artı altıladım içleri. Gördüğünüz gibi. Şimdi şu zırhlarla kask kaldı. Şunu da yerde buldum. Öyle basıyorum artısına. Yanacak büyük ihtimal ama yakana kadar en azından bir güç alırız oradan. Bir artı, artı altı yapar mıyız? Bir tane yakar mı? Artı altı yapar mı? Ananı sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Devam. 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 Şunu çok hızlı bir şekilde yapıyorum. Ondan sonra devam ediyoruz. Artı altı oldu. Tamam, süper. Bunu da taktım. Bir tek zırhımız kaldı. Hemen zırhı basıp geliyorum beyler. Evet beyler, artı altı yaptık setleri de. Zırhı da bastım şimdi. Defans yüz kırk altı oldu. Yüksek ihtimal yatmayacağız şu an. Rahat rahat birinci köy farmımızı yapacağız. Metin bulduğumda kaydı başlatacağım. Evet, şöyle bir metin daha kırıyoruz beyler sizlerle beraber. Hadi bir küçük kutsama. Çok güzel. Küçük kutsamamızı aldık. Çok tatlı oldu. Tamamdır. Şöyle atalım. B K atmadı ama olsun. Kaldığımız yerden devam. Şöyle keskinliğe vereyim. on olmuşken çırak sandığımızda bir açalım. Şöyle bir hız iksirimiz gelsin. Oh be, kendimize gelelim. Şunu şöyle aldım. Şunları satacaktım, unuttum. Neyse yere atacağım artık. Hiç uğraşamayacağım şimdi. Beyaz bayrakla falan. Şöyle şunları aşağı taşıyorum hemen. Üste giden bilgeliğimiz de geldi. Buralarda metin var gibi hissediyorum. Bakıyorum şu anda yok sanki. Gördüğüm zaman kayda gireceğim. Evet, şöyle bir metni daha sizlerle beraber temizliyoruz. Hadi bir küçük kutsama. Hadi bir sevindir bizi. Demir plak hazır. H P'li ver bari. Maalesef, maalesef bir şey alamadık. Devam. Devam, devam. Hiç ümidimiz yok ama şöyle çıtırından bir üzüntü metni buldum. Onu da bir kesmek istedim.
Belki bir şey atar dedik ama maalesef hiçbir şey atmadı. Botları toplayıp yola devam ediyoruz gençler. Bir şey fark ettim. Hala birinci level silahıyla oynuyoruz. Hemen şöyle onuncu level silahımı aldım. Keskinliğimi yaktım. Şimdi metne hasarıma bakıyorum. iki yüze kadar çıktı. dört yüz kritikli. Güzel, tatlı. Hızlı bir şekilde eritiyoruz zaten metni. Metin bulması çok zor oluyor mavi birde. Sanırım ikinci köye geçtiğimiz zaman ikinci bölümde sarı ikide takılacağım. Yani mavi ikide metin bulmak imkansız olacaktır yüksek ihtimal. O yüzden şimdilik böyle düşünüyorum ama bu videoluk zaten full birinci köydeyiz. Birinci köy farmı yapacağız. Ben biraz metin keseyim beyler. Biraz hasılat toplayayım. Ondan sonra karşınıza geleyim. Ne yapacağız, ne edeceğiz bir tekrardan bir konuşalım. Sürekli metin kesmeyi de göstermek istemiyorum ama hani birinci videoda da yapacak bir şey yok pek fazla. Siz de biliyorsunuz zaten. Şöyle B K'mızı aldık. Kurt pençesi. Şöyle zırhları kontrol edeceğim. H P'li bir şeyler var mı diye. Şöyle ağıt plakaya da bakayım. Yok. Attım. Şunda bir şey yok. Gerek yok ona. Şöyle attım. Şu kötü şans kalsın. Artı basarız. Tamam beyler, ben biraz farmlayayım. Bir yarım saat kadar, bir saat kadar. Ondan sonra karşınıza geleyim, bir değerlendirme yapalım. Evet, şöyle bir metin daha kestik. B K'mızı kontrol ediyoruz hemen. Ateş hayaleti atalım cebe. Bir on iki zekalı bir yelpaze, bir çamman bir şey varsa keşke de bir köşeye dönsek ya ilk bölümden. Böyle bakır küpeyi alalım, artı basarız, takılırız. Kaldığımız yerden devam. Evet beyler, dedim ki bir pot falan alayım, bir de bir şeyleri satayım. Adam yere bir sürü bir şey atıyor, onları alıyorum şimdi. Şöyle bunları toplu bir şekilde pazara atarız yüksek ihtimalle. Büyük ihtimal hani bir yedi yüz K bile etse bizim için şu anlık başlangıç için gayet okey bir fiyat. Şöyle bunları satıcıya satmayacağım. Şöyle envanterde dursunlar arkada. Şu kötü şansı bir şey, fırtına plakayı bir dört beşe bir basmak istiyorum eğer geçerse. Bakalım bir defansı çünkü iyi veriyor. Böyle bir yandan da bakır küpeyi basalım artık hangisi devam ederse. Şöyle şu da artı üç olur, artı dört olur, artı beş olur. Bak artı altı da yanacak büyük ihtimalle. Evet. Sen geç bari, bize defans ver, çok güzelsin. Ayı saframız yok zaten. Güzel, elli yedi defans oldu. Bunu atabilirim artık. yüz elli dokuz defansımız var. Tamam, bu çar artık birinci köyde yatmaz. Rahat bir şekilde keser beyler diye düşünüyorum. O zaman farma devam. Kaydı başlattığım zaman hasılatı hep beraber değerlendirip çıtırda bir pazar kurarız. Sonra bölümü sonlandırırız diye düşünüyorum beyler. Kaydı başlattığım zaman görüşürüz. Evet, şöyle dövüş metnimizi de erittik. Bakalım içinden küçük kutsama alabileceğiz mi? Alamayacağız tabii ki. Hemen şöyle zırhlara bakacağım hızlı bir şekilde bir şey var mı diye.
Yok. Keşiş plakada da yok bir şey. Kaldığımız yerden devam. Evet, şöyle sizlerle beraber tekrardan bir metni daha kırıyoruz arkadaşlar. Şöyle çıtır bir hava B K'mı ver de gideyim hadi ya. Defolayım gideyim ya. Çok güzel, en azından B K attı, dehşet. Tamam yani hiç yoktan iyidir. Şöyle yelpazeleri bir kontrol ediyorum. Zırhlara bakıyorum, bakmaya çalışıyorum. H P'li bir şey kaçırmayalım diye. Kaldığımız yerden devam. Evet, siyah metni başarılı bir şekilde kestik beyler. Çok rahat kestik bu arada, hiç. Hani can düşüyor ama bu kadar slota can düşmesi normal, sıkıntı yok. Şimdi ne atacak acaba? Taş geldi. B K gelmedi. Şunu alayım bir. Tamam, taşlar da üç yüz elli dört yüz K ediyor bu arada. Zaten beyler biz asıl parayı taşlardan kazanacağız. İkinci köy farmı yaparken. Taşlar üç yüz elli dört yüz K arası bir fiyat ediyor diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Birinci köy metni farmına devam. Artık metin kesimi göstermeyeceğim. Kendi başıma bir farm yapacağım. Ve farm bittikten sonra hasılatı buraya toplayıp envanteri düzenleyip pazar bölgesine gidip karşınıza geleceğim arkadaşlar. Evet beyler, şöyle iki tane bambu derisi ayakkabı düşürmüştüm. Şunları bir artılayalım. Şu peti gönder iki saniye. Hemen şunları bir artılayalım. Ateşli oldukları için böyle bir artısını basarsak artı altı falan pazara sallarız diye düşünüyorum. Para yetecek mi acaba? Para yetecek mi? Aradan ziyade bambu derisi yanacak mı? on K istiyor şu. Hemen şu kılıcı mılıcı ben bir satayım iki saniye hemen. Evet, artı beşe deneyeyim. Artı beşte kalsın. Artı altıya deneyeceğim ben bunu ya, dur. Evet. Deniyorum beyler artı altıya. Geçti, süper. Artı yediye ne istiyor? Kaplan postu iki tane. Bir şey diyeceğim. Bu çılgınlığı ben yaparım. Param yok. Geçerse çok tatlı olur ya. Gerçekten çok tatlı olur. Harika lan, geçti. Çile istiyor. Tamam, gerek yok buna, gerek yok, tamam. Bunu sallarız beyler pazara. Piyasasını bilmiyorum, bakacağım. Ee, çok azıcık daha farm yapıp şurayı doldurduktan sonra pazar yerinde kaydı başlatıyorum. Pazarımızı kuruyoruz, videoyu bitiriyoruz. Bilginiz olsun. Bak mesela yere atmış bir sürü şey. Bunları hemen alıyorum, pazara satıyorum. Eğer şu an bizim için yere atılan bir pot bile o kadar değerli ki. Anlatamam yani. Hatta şu bayağı para eder ha, şunu. otuz K ediyormuş. Şöyle hızlı bir şekilde satıyorum. Okeydir. Şunu da sattım.
Tamamdır, yüz K oldu tekrardan. Şunu giyelim hatta. Tamamdır, bunu da pazara sallayacağız zaten. Şimdilik takalım. Beyler farma devam. Pazar alanında görüşmek üzere. Evet beyler, şöyle sizlerle beraber bir metin daha kesildi ve küçük kutsamayı aldık. Cukka'ya indirdik. İki tane şu an küçük kutsamamız var. Şimdi şu skill'i bir on yedide M bir yaparsak çok tatlı olacak. Olmadı maalesef. Şimdi yaşlı kadına gidip sıfırlayacağız bunu. Tek bir şansım var. Tek bir deneme şansım var. Onda da geçirmemiz lazım. Şöyle on beş, on altı, on yedi maalesef geçmedi. Tekrardan bir on yediye kadar getiriyorum. on dört, on beş, on altı. Abi şaka mısın ya? Neyse beyler, bunu artık ilerleyen zamanlarda paramız olduğu zaman deneyip M bire atarız. Şimdi birazcık daha metin kırdıktan sonra şurası dolsun bir. Tekrardan kaydı başlatacağım. Evet dostlar, hesabı an itibariyle yirmi seviye yapmış bulunmaktayız. Hasılat bu şekilde. Sonlara doğru bayağı güzel B K'lar düştü. Şöyle öfkeler düştü. Çivit kurt, kırmızı kurt ruhu düştü. Ejderha yardımı düştü. Hani bunları şimdi pazara atacağız. Pazara sallayacağız. İçleri zaten hani artı altı yapmıştık full. Şunu da belki pazara sallarım. Piyasasına bakacağım. Bilmiyorum. Ee, birinci köyde metin kestik. Şimdi ikinci bölümde ikinci köye geçeceğiz. Orada biraz taş farmı yapacağız. Ee, taşları pazara atacağız. Yine tekrardan B K farmı falan filan derken yine ikinci bölümde bir pazar kurar. Sonlandırırız ikinci bölümü. Hızlı bir şekilde otuza atıp balıkçılık eventine ve maden farmına geçmek istiyorum. Madende çok güzel para olduğu söylendi. Ee, o şekilde ilerleme göstereceğiz. Bakalım şimdi pazar bölgesine gidip pazarı kurup kaydı başlatacağım. Neyi ne hangi fiyata kurduğumu göstereceğim. Pazarı kurduktan sonra görüşürüz. Evet beyler, pazarı kurmadan önce şöyle yine sandık açan bir arkadaş vardı. Şurada bir yerde. Ondan itemleri toplayıp satıcıya sattık. Şöyle beş yüz K gibi bir paramız oldu. Şu büyülü keskinliği bir M bir yapmak istiyorum. on dokuzda bile M bir olmuyor. Şaka gibi gerçekten. Şöyle şunu on yedide M bir yapmak için biraz uğraşalım. Ondan sonra şu bambu derisi ayakkabıyla fırtına plakaya bir artı basacağım. Artı yedi, artı sekiz yapacağım. Ee, onu da bir kayda alacağım. Ondan sonra pazar kurmaya geçeceğiz hep beraber. Şöyle on yedide M bir olur musun acaba? on altı maalesef olmuyor. on sekizde de olmuyor. on dokuzda da olmayacak galiba. Abi şaka mı bu? Hop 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 hop. Hadi. on sekizde oluyor da on sekiz yaramaz beyler. on yedi yapmamız lazım. elli K veriyoruz artık her seferinde. Şöyle tekrardan. Hadi oğlum yorma beni ya.
Süpersin. Çok güzel. Tamam beyler, M bir yaptık. Şimdi beyler çıtır bir kumar oynayacağız sizle. Bambu derisi ayakkabıyı değil de şu üstümdeki zırhı basamıyorum değil mi? Şunu atayım mı? Ayı saframız var. Burada mı bassam lonca demircisine mi gitsem? Lonca demircisine gidip geliyorum, bekleyin. Evet beyler. Zırhçı Stanton'a geldik şimdi. Fırtına plakamızı çıkardık. Umarım şans bizden yana olur. Umarım güzel bir başlangıç için şu zırhı geçiririz. Bastım. Harika lan, geçti. Süper oldu bu. Abi bak süs eşyası attım geride biliyor musun? Denerdik biliyor musun? Neyse neyse tamam, şimdilik kalsın. Güzel defans veriyor. Bambu derisi ayakkabı için çilemiz de var on üç tane. Şimdi <clears throat> metnimiz de var. Metni keseriz de şu kuyumcuda basıyorduk, evet. Beyler bu kumarı oynayacağız. Yapacak bir şey yok ilk videonun şerefine. Evet. Sağlık olsun. Sağlık olsun diyelim. Metni kesmeye başlayalım. Saldırı değeri yüz on yediye çıktı. Gayet okey bir hasar bu arada. Şöyle bir dakika, bir dakika. yirmi level silahını almadık daha. Hemen yirmi level silahını alıyorum. Kader kılıcını takıyorum. Keskinliğimi açtım. Değil mi? Çağırdım. Şöyle hasarımız kritikle yedi yüze kadar çıkıyor. Metni felaket bir şekilde eritiyoruz beyler. Çok harika oldu bu. Şöyle hep şans sandığı etkinliği varmış. Şöyle hızlı bir şekilde erittik. Maalesef şey atmadı. Evet beyler, artık pazar kurmanın zamanı geldi. Evet beyler, pazar bölgesi çok kastığı için hemen hızlı bir şekilde göstermek istiyorum kurduğum pazarı. Şöyle kutsamaları kastığımız B K'ları koyduk. Şöyle yerden kitap sandığı misilleme bulmuştuk. Onları açtık. İçinden şimşek çağırmalar çıktı. Bayağı güzel oldu o. Şöyle yüz altmış K, iki yüz elli K şöyle çıtır küçük bir pazar kurduk. Hani şu artı dört taş güzel fiyata gider. Bu arada piyasanın üç dört M altına kurdum beyler. Hemen hızlı bir şekilde satılsın. Biz de hızlı bir şekilde gelişmeye devam edelim diye. Hani şu an buradaki fiyatların hepsi piyasanın üç dört ya da beş M altında, bilginiz olsun. Şöyle dört yüz K, beş yüz K, işte yedi yüz elli. Burası bize böyle çıtırdan bir yirmi otuz M kazandırırsa çok tatlı olur. Bu videonun da böylelikle sonuna gelmiş olalım beyler. İlk video bu şekilde olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim eğer buraya kadar izleyen varsa. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Beğendiyseniz bir like, bir de yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.